Erken boşalma, cinsel birleşmenin üç dakikadan daha kısa sürede sonlanması durumudur. Bütün yaş gruplarında görülebilir. Her on ilişkide üç defa erken boşalma problemi yaşanması gayet normal bir durumdur. Bunun bir bozukluk olarak değerlendirilebilmesi için her on ilişkide üç defadan daha fazla görülmesi gerekmektedir. Erken boşalmanın fiziksel nedenleri olabileceği gibi psikolojik sebepleri de olabilir. Kişinin yaşamış olduğu özgüven problemleri, günlük hayatın stresi gibi konular, ayrıca kişinin cinsel haz yerine performansına odaklanması sonucu bir kaygı geliştirmesi durumunda da erken boşalma problemi yaşanabilir. Erken boşalmanın tedavi sürecinde ise öncelikle fiziksel bir muayene önerilmektedir. Eğer fiziksel bir nedene bağlı değilse psikolojik olarak çalışmaya başlanılabilir. Psikoterapi sürecinde ise kişinin kendisiyle ilgili olumsuz düşünceleri, kişinin cinsellikle ilgili geçmiş yaşamında öğrenmiş olduğu yanlış ya da eksik bilgilerin giderilmesi ya da eğer bir travma varsa bu travmatik sahnelerin yeniden işlenmesi, cinsel birleşme esnasındaki davranışların ev ödevleriyle yeniden düzenlenmesi şeklinde uygulanmaktadır.